Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok şükür iyi diyelim, iyi olalım. Sağlığımız, sıhhatimiz hepimizin olsun inşallah. Arkadaşlar bugün çaysızım. Çay içmedim bugün. İnat ettim, içmedim. Neden? Sabah, öğlen, akşam bir çayım oluyor. Hiçbir şekilde içmedim. Bu akşam içeceğim. Ee, sabah da içmedim. Kuru meyveyle birazcık kıtlama yapıyorum diye yemeyeceğim dedim. Efendime söyleyeyim, kıtlama yapıyorum diye kıtlamayı da kullanmayacağım. Çayın zevki yok öyle dedim ve çayı içmedim. Bugün de bir başardım.
Belki kıtlama nedir bilmeyenler vardır anne.
Kıtlama nedir arkadaşlar? Ee, şöyle söyleyeyim. Benim babam Kafkas. Yani Çerkez. Annem Kumuk. Kumuk ne diyeceksiniz? Ee, köken Dağıstan kökenli. Yani dilimiz de ayrı. Mesela size nasılsınız, iyi misiniz derken Kumukça'da size diyebilirim ki niçiksiniz, yakşı mısınız? Yani bir dil, bir ırk. Oradan göçmüşler gelmiş ama dedelerimizin dedeleri dedeleri gelmişler. Kumuk yani annem. Kumuklarda da e, sanırım Erzurumlarda, doğu kesimimizde de vardır kıtlama. Onlar kesme şekerli böyle uzun keserler yaparlar. E, biz çayı ben annemden, ninelerimden öyle gördüğüm için çok içine aslında koyup içmem yani. Genelde kıtlama yaparım. O kıtlamada çayı dökersin. Her misafirin önüne de geldiğinde bizim köyümüzde böyle e, şekerliklerimiz vardı. Şekerlerin içinde hani bayram şekeri deriz ya, cıvıl cıvıl nasıl güzel, rengarenk böyle pembeli, kırmızılı. Çocukken nasıl toplardık onu? Poşetlerde sevinirdik. Kağıtlısı geldi hele ayırırdık. Bilmiyorum yapar mıydınız siz? Ben yapardım o kağıtlı, o çikolata. En son yiyeceğiz onu. O şekerler konulur. Yani biraz bir tık hali iyi olan ya da daha daha iyi olan kağıtlı şeker koyar. Ne bileyim lokum koyar. Yani bunlarla kıtlama yaparsın. Lokumla, kağıtlı şekerle, akide şeker denir. Akide şekerle, kesme şekerle, ne bileyim tahin helvayla. Yani çayın yanında bu bir kıtlamadır. Arzuna göre değişebiliyor. Çünkü bıkıyorsun bazen akideyle, başka çikolatayla mesela. Böyle bir kıtlamam vardır benim. Hani sigaradan, ondan bundan bazen insanlar vazgeçmekte zorlanır ya. Benim de keyfim bu. Ben de bunda zorlanıyorum. Hem bunu da yalamamam, yememem lazım. Ama maalesef işte zorlanıyorum. Bugün de inat ettim. O çayı içersem belki onu alırım yanında diye almamak için en azına düşürmeye bakıyorum. Ama akşam tabii içeyim de şu kafam yerine gelsin değil mi arkadaşlar?
Yani böyle e, bizim yöremizin, bizim köyümüzün, kumuklarımızın e, bir çay içme şeklidir bu. Ben de bunu çocukluğumdan aldığım için vazgeçmekte zorlanıyorum tabii. Şimdi arkadaşlar ben ne yapmak istiyorum? Ee, çocuklarımıza en vitamin deposu, en faydalı. Hani alışılmışa gelmiş bir çorbalarımız vardır sürekli. Yok mercimek çorbası, yok tavuk suyu çorbası, dön dolaş işte ezogelin. Hani şeylerden e, vazgeçiyoruz. Ben e, dedim ki bugün salata yapacaktım aslında. Böyle zeytinyağlısını da yaparım o salatanın, brokolinin. E, dedim hadi e, salata yaparım diye aldım. E, baktım ya bazen herhalde sebzeler çok pazar mı geçiyor, geziyor, ne yapıyor? Yani çok çabuk hemen sararmaya başladı. Ben e, dedim ki bunu e, salatada daha yeşil oldu mu görüntü daha hoş oluyor ya, çorba yapayım dedim. Benim e, hele Duyguşum çok sever bu çorbayı. Dedim bu çorbayı yapayım, hem değerlensin hem böyle sıcak sıcak içeriz. Ben tabii bunları sirkeli suda tuttum. Kamera öncesi yıkadım, pakladım, koydum. Bir de malzemeler. Bazen arkadaşlar tek başına yaparlar bu çorbayı. Ben tek başına yapmıyorum. Biraz daha lezzetlensin, biraz daha vitamin, vitaminlensin diyerekten. Mesela burada e, suya yatırdım, yıkadım öncesinde patatesim var ama küçük bir patates, ince ince doğradım. E, küçük bir havucum var, çok ince doğradım ki çabuk pişsin. E, üç diş sarımsam, bir tane soğanım, küçük bir soğan. E, unun da bazen ha, e, hazır krema kullanırlar. Kullanabilirsiniz de. Yani ben de kullandığım oluyor. Kullanmıyorum diyemem ama ben genelde bu çorbalara hazır kremadan daha çok unla sütle kremasını yapıyorum. Biraz da tereyağı kullanıyorum ki lezzetlensin. Arkadaşlar çok gözükebilir kamerada ama değil, gerçekten değil. O öyle. Mesela e, bu şekil bunları karışımını size göstereceğim. Evet. Ben şimdi ocağımı yaktım. Çok az bir sıvı, sıvı yağımı koydum. Bazıları e, yapabiliyor da direkt suya koyup haşlıyorlar. Ama ben şöyle onları biraz soteliyorum. Sotelediğiniz zaman bu sebzeyi o sasukluk mu deniliyor, ne deniyor artık, yani daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Şöyle bir elden geçirin. Yani bu soğanların büyüklüğüne aldanmayın. Çünkü bu soğanların büyüklüğü önemli değil arkadaşlar. Çünkü neden dersiniz, ben bunların hepsini blenderdan geçireceğim için çok önemli değil yani bunların büyük küçük olması. Ama şöyle bir soteliyorum bunları. Yani şimdi biraz bu soğanla sarımsak ölecek. Sotelendiği zaman sıralı sıralı soteleyeceğim. Son brokoli de size göstereceğim. Soğanımı atmıştım ya arkadaşlar. Bakın havuçlarımı da attım. Bunlar böyle o kadar güzel rengini döndürecek ya sotelenecek.
O sotelendiği zaman sırayla böyle çok güzel oluyor. Ee, daha sanki böyle lezzetli oluyor gibi geliyor bana. Yani şimdi patates de birazdan koyacağım. Brokoliyi de birazdan koyacağım. Bakın arkadaşlar, ben şimdi bunu böyle soteledim ya, görüyor musunuz? Yağına biraz böyle güzel e, renk kattı şey, e, havuçlar. Azıcık böyle kavrulunca da pişmesi de çabuk oluyor. Zaten zor pişen bir sebze mesela öbürkülerine bakılınca. Şimdi patatesimi atıyorum. Bunu zaten öncesinde yıkadım, süzdüm. Bunları da böyle bir yerden geçireceğim. Sonra da brokolilerimi atacağım. Benim bu sebzelerim sotelendi. Ama brokolilerimi sotelemeyeceğim. Şimdi suyumu döküyorum. Çünkü brokoli daha nazik, yeşil bir sebze olduğu için, çok çabuk öldüğü için şeyi, vitamini, onu öldürmek istemiyorum. Onları bu şekil suya salacağım. Kaynamaya bırakacağım zaten. Bakın böyle. Bunlar zaten kaynayacak. Piştikten sonra da o aşamayı da sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın benim brokolilerim pişti. Şöyle açayım. Bakın. Lokum gibi derler ya, hamur gibi, bunların hepsi pişti. Ben şimdi bunları blenderdan çekeceğim. Ee, katıklamasını, soslamasını yaparken gene göstereceğim. Ben şeyimi çektim. Blenderdan geçti, bakın nasıl güzel. Şimdi tek <clears throat> brokoli, ay söyleyemedim. Tek brokoli ile yaparsanız daha yeşil oluyor. Biraz da dedim ya, benim brokolilerim nedense aldık hemen sararmaya yön tuttu. Ben de değerlini, değerlendireyim dedim çorba yaparak da. E, ama ben e, içine tabii havuç falan kattığım için daha rengi biraz daha yeşilden dönüyor. Ama biz böyle seviyoruz. İnanın havuç falan böyle patates hem daha lezzetli oluyor. Şimdi arkadaşlar çok az daha bir yağ. Çünkü burada <coughs> pardon, tereyağım var. Tereyağımı da koyacağım. Şimdi unumu kavuracağım. Ben unumu kavura durayım. Koydum. Böyle tereyağına lezzetlensin diye. Siz koymayabilirsiniz de tereyağı. Az bir sıvı yağla da yapabilirsiniz. Yani bu sizin arzunuza kalmış. Ama ben katı yağ, sana yağ falan bu margarin kullanmıyorum. Tereyağı genelde kullanıyorum. Uzun zamandan beri tereyağıya döndüm. Hani margarin de kullanmadım diyemem. Yalan konuşmayayım. Kullandım. Zaman zaman da şimdi poğaçalarıma da tereyağlı ortak yapıyorum. Kullanıyorum. Ee, nasıl diyeyim yani e, bazen kurabiyelerde isteniyor. Gene kullanıyorum. Bir de maalesef biliyorsunuz arkadaşlar tereyağı çok pahalı.
Hani biraz tereyağı, biraz da margarin karışımı da yapıyorum. Yapmıyorum değil. Ama böyle az kullanacağım yemeklerde, çorbalarda mümkünse artık margarini kullanmıyorum. Ee, şu an tereyağım eridi. Bakın çok fazla un koymayacağım. Çünkü benim orada biraz da patatesim var. Patatesin nişastası da biraz çıkıyor çünkü. Az bir un. Çünkü o un onu böyle bir özleştirsin, toparlasın, daha bir lezzetini arttırsın diye koyuyorum. Hani undan da mümkünse daha azalıyor, azaltıyorum kendimi. Ee, şu an ne yapacağım arkadaşlar? Bakın katıklama dediğim, terbiyeleme dediğim işte undu. Sütüm geldi. Bu sütü mutlaka koyun. Daha daha lezzetleniyor, daha hoş oluyor. Ee, bazen sırf brokoliyle eğer yaparsanız o brokolinin kendine has bir kokusu, tadı var, bir burukluğu var. Ee, bu süt onu daha yumuşatıyor, daha hoş yapıyor. Şimdi biraz bakın suyumla unum kavruldu. Bak açıyorum. Açtım. Çok bir şey değil. Burada aynı şekilde, ay sütü de döktüm. <laughs> Şuradan akmasın. Şöyle aldırayım. Böyle bakın arkadaşlar, bunu böyle bakın hiç topaklanmadan şimdi şeyimi dökeceğim. Açtım, sütümü koydum. Bakın çorbamı. Zaten çorbam bayağı özdü. Hani o suyunu da hiç süzmedim arkadaşlar. O piştiği, kaynadığı suyunla blenderdan çektim. Zaten o suya çıkıyor lezzet. Süzersek neyi kalır onun posasını mı yiyeceğiz? Değil mi? Şimdi açıyorum altını. Böyle sürekli karıştırıyorum. Tuzumuzu da atalım. İsterseniz bakın arkadaşlar karabiber falan da atabilirsiniz. Ama bunu özellikle çocuklarınıza yapacaksanız yani karabiber atmayın tabii, ama biz büyükler içiyoruz. Bende çocuk yok şu an. Benim çocuğumun biri yirmi yedi, biri yirmi bir yaşında. Yani ama biz seviyoruz. Yani bunu içiyoruz. Ben özellikle faydalı diyerekten yapıyorum. Benim büyük kız zaten sebze hastası, istiyor sürekli. Öyle şimdi de iyi olurdu. Bu kaynama aşamasına gelsin sunumda. Arkadaşlar benim çorbam pişti. Gerçekten içilmeye değer bir çorba. Bakın arkadaşlar şu görüntünün güzelliğine bakın. Bakın kıvamına bakın. Rengine bakın. Daha da yeşil olabilir, anlattım ama işte ben içine malzemesini koyduğum zaman süt biraz daha açıyor. Siz yeşil isterseniz e, sütü koyun derim mutlaka ama işte havuçtu, soğan, sarımsak da koyun. Hani patates koymayabilirsiniz. Ama e, ben böyle seviyorum. Böyle güzel oluyor.
Ee, bakın arkadaşlar kıvamına da gerçekten çocuklara da değer yani bu çorba. Arkadaşlar evet benim çorbam. Şimdi sizinle bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar bu çorba konusunda. Sesimi de yükselteyim. <laughs> Yani bu sesimi tonunu ayarlayamıyorum bir türlü. Şimdi e, brokoli çorbası olsun, ıspanaktı, pırasaydı, nasıl diyeyim yani kabak, bütün çorbaları yapıyorum arkadaşlar. Kereviz. E, ben üç seneye yakın e, öğretmen arkadaşımızın öğretmenin evinde çalıştım. Orada benim iki tane kız çocuğum var. Erkek çocuğum yok. Erkek çocuğu da çok istemiştim ikincisinde ama şükür Rabbime sağlıklı sıhhatliler ya, erkek kız demeyelim. Sağlıklı olsun, hayırlı evlat olsun. Ama olmayan da isteniyor değil mi arkadaşlar? Ben erkek çocuğunu öğretmen arkadaşım çocuğuna bakarken hevesimi aldım. üç seneye yakın ben ona baktım. Umut'um, eğer e, öğretmenimiz buradan beni dinliyorsa onu sevgiyle öpüyorum. Umudumu böyle kucak kucak öpüyorum. Selam olsun ailesine, hepsine. Ee, biraz iştahsız bir çocuğumuzdu o. Ee, ben sebze çorbaları çok yapardım ona. Ee, sebze çorbalarında yani bazılarını sever, bazılarını sevmezdi. Emin olun en iştahlı da içtiği brokoli çorbasıydı. Ona brokoli çorbası, ıspanak, her çeşit çorbaları içirdim. E, ama şu var, e, çocuklarımız hani başlıyor ya böyle ek gıdalara, başladığı zaman arkadaşlar ben o zaman un koymadım ona. İrmik koyun. İrmik daha zararsız, daha faydalı. İrmikle koyulaştırın çorbayı. İrmik atın suyuna, irmikle. Daha daha büyüdü mü una döndüm. Başta ben e, daha böyle katı yaptım. Daha muma şeklinde irmikle yedirdim Umuduma. Çok özledim. İnşallah bu Covid gider de çocuğumu görürüm, kucaklarım, severim onu. Ee, işte böyle bir e, çorba, sebze çorbalarımda da çok anım oldu. Biraz zorla içti ama bakın çok güzel bir çorba. Yani bunu diyorum ki arkadaşlar, yani sadece çocuklar için değil aslında kendimiz için de yapalım. Yani çok faydalı bir şey. Ama çocuklara mutlaka içirelim, yedirelim. Ben şimdi bir not vereyim arkadaşlar.
Oh oh oh. Benim gibi midesi rahatsız olan insanlara melhem melhem böyle. Melhem gibi geliyor. Bak. Bak. Hmm. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz bugün midem rahatsız da. Ama bu çorba bir iyi geldi. Böyle aktı gitti mideme. Oh. Bir tane daha alacağım böyle. Oh nefis. Hadi kaseyi bitirmeden bırakayım kaşığı. <laughs> İnanın samimi söylüyorum. Çok güzel bir lezzet. Dedim ya, soteleyerek yapıldığı zaman güzel pişsin. Ee, bu süt olayını hani hazır kremadan biraz kaçalım da sütle. Yani her şeyimiz hazır zaten olmasın. Mutlaka derim ki çocuklarınıza yapın, yedirin. Yani hep belli lezzetleri tatıyorlar. Belli bir yaşa geldikten sonra da alıştırmak çok zor oluyor. Ama değişik lezzetleri alırsalar e, alışması küçük yaşta daha rahat oluyor. Yani e, ben evimde tüketiyorum. Emin olun e, benim çok az sevdiğim bir sebze türü vardır mesela etlerde de. Sevmediğim şeyleri bile seviyormuş gibi yapıp çocuklarıma yedirdim. Hani alsınlar, tadını öğrensinler, sevsinler diyerekten. Ben de diyorum ki yapın, yedirin. Değer bir çorba. Çok basit bir çorba aslında. Ee, bir misafire bile sunulacak bir çorba benim için. Kendiniz için pul biber, karabiber de katabilirsiniz. Daha da böyle aromalaşıyor, daha lezzetleniyor. Ben katmadım. Bizim midemiz biraz rahatsız diye. İşte bugünkü menüm arkadaşlar böyle. Bize afiyet olsun. Bana destek verirseniz, paylaşım yaparsanız, abone olursanız çok mutlu olurum, sevinirim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.